Bugün sizlere sadece mühendislik harikası olmakla kalmayıp aynı zamanda gerçek anlamda korkutucu deneyimler sunan dünyanın en inanılmaz 5 köprüsünden bahsedeceğim. Her biri geçmeye cesaret edebilecekler için birer meydan okuma. O kadar tehlikeli ve ürkütücü ki bu köprülerin her birinden geçmek için cesur bir yüreğe sahip olmanız gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak Pakistan'daki Hussaini Asma Köprüsü ile başlayalım. Burası dünyanın en tehlikeli köprülerinden biri olarak kabul ediliyor ve bunun sebepleri gerçekten korkutucu. Pamir Dağları'nda yer alan bu köprü tahta ve halatlardan yapılmış. Yani oldukça derme çatma. Her adımda sanki köprü yıkılacak gibi hissediyorsunuz. Hem de rüzgar estiğinde bu köprü o kadar sallanıyor ki her an düşebilirsiniz. Halatların gevşekliği, tahtaların eksikliği ve yol boyunca oluşan korkutucu sesler bu köprüyü geçmeyi tam anlamıyla bir ölüm kalım mücadelesine dönüştürüyor. Eğer bu köprüden geçmek isterseniz cesaretinizin sınırlarını zorlamaya hazırlıklı olmalısınız. Bir sonraki köprü ise Japonya'daki Eshima Ohashi Köprüsü. Bu köprü sadece görünümüyle bile korku yaratıyor. Araçla geçerken sanki bir anda boşluğa düşecekmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Büyük bir dik eğime sahip olan bu köprü Japonya'nın en dik eğimli köprülerinden biri olarak biliniyor. Bir anda tüyleriniz diken diken olabilir. Düşünsenize, bir araçla bu köprüden geçerken altında boşluklar var ve üstünde ağır eğimli bir yol. Eğer yükseklik korkunuz varsa burası tam bir kabus olabilir. Gözleriniz her an aşağıya kayabilir ve boşluk hissi sizi bambaşka bir dünyaya götürebilir. Şimdi İsviçre'deki Trift Köprüsü'ne geçiyoruz. Burası tam anlamıyla bir uçurum köprüsü. 100 metre yüksekliğinde olan bu köprü İsviçre Alplerinin zirvesinde yer alıyor ve 170 metre uzunluğunda. Rüzgarla sallanarak bir ip gibi hareket ediyor. Her adımda altınıza bakmak, uçsuz bucaksız bir uçurum görmek gerçekten korkutucu. Yüksekliği ve sallantısı nedeniyle bu köprüde yürümek cesaret istiyor. Birçok insanın bu köprüde yürümek istememesinin sebebi sadece yükseklik korkusu değil, aynı zamanda sallantının da insana büyük bir endişe yaratması. Bir adım yanlış attığınızda aşağıya düşme riskiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bir diğer korkutucu köprü ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Royal Gorge Köprüsü. 291 metre yüksekliğiyle Colorado Nehri'nin tam üzerinde yer alan bu köprü sadece bir köprü değil, aynı zamanda bir cesaret testi. Eğer bu köprüden geçmek istiyorsanız rüzgarlı bir günde gerçekten cesaretinizi toplayıp adım atmanız gerekecek. Aşağıya baktığınızda neredeyse aşağıda hiçbir şey yokmuş gibi hissedebilirsiniz. Sadece yükseklik değil, aynı zamanda köprünün dar yapısı ve aradaki boşluk da korkutucu. Düşme riski her zaman var ve rüzgarlı havalarda yürümek bile ürkütücü olabilir. Buradan geçmek için cesaretinizi toplamalı ve her adımınızı dikkatlice atmalısınız. Son olarak Rusya'daki Kuandinsky Köprüsü'ne geldik. Buradaki durum gerçekten korkutucu. Ahşaptan yapılan bu köprü daracık ve korkulukları yok. Evet, doğru duydunuz, korkuluk bile yok. Soğuk havalarda bu köprü buzla kaplanıyor ve geçmek çok daha tehlikeli hale geliyor. Buzlu yollar ve çürümüş tahtalarla dolu bu köprüde yürümek her an düşme riskiyle karşı karşıya kalmak demek. Bu köprüye her adım attığınızda ölümle dans ediyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Geçen zamanla bakım yapılmaması da bu köprüyü daha da tehlikeli hale getiriyor. Yani burada yürümek bir tür cesaret sınavı olmanın ötesinde gerçekten yaşamla ölüm arasındaki ince bir çizgide yürümek anlamına geliyor. Peki sizin bu köprülerden geçmeye cesaretiniz var mı? Yorumlarda en korkutucu bulduğunuz köprüyü yazın. Eğer bu tür korkutucu ve ilginç içeriklerin devamını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.